Anne sürekli sekiz mi yazacağız buraya?
Ben doğru yapıp yapmadığını sonradan bakacağım. Öğrenmişsin sanırım toplamayı. <coughs> Tamam, kafanı karıştırdım, özür dilerim.
Anne bak burası bir, bu üç altı etti. E, bunda ne alaka? Burada, burada ikinin fazlası üç değil mi?
<laughs> İkinin fazlası nasıl oluyor? Üç, bir fazlası mı? <laughs> Sen ne zaman geçtin toplamaya?
Okulda geçtik. Hadi kapat şunu.
Tamam. Rahatsız etmeyeyim. Sen bitir, ben bakarım sonra doğru mu diye, tamam?
Tamam. Sen işlerini hallet.
Tamam bebeğim.